Ve merhaba arkadaşlar. Bugün yine Clash Royale oynuyoruz. Ben bir video çekmiştim de yanlışlıkla silmişim. Ben oyunu bayağıdır bir oynuyorum. Destem şöyle: iskelet ordusu. Başka Mini Pekka. O böyle bir destem var ama. Onun dışında şöyle birkaç şeyim daha var. <clears throat> Bana yorumlarda öneride bulunun. Keşke Hog Rider'ım olsa. Ama en önemlisi Pekka istiyorum arkadaşlar kendime. Aslında karakterleri güçlendirmek için bir teklif var ama 149 TL falan. Başka iskelet ordusunu güçlendirmek için Propes var. <clears throat> Tamam, şöyle önden mini Pekka ve koçbaşı atayım. <clears throat> Tamam, madem böyle yapıyor. Ben de iskelet ordusunu atarım. Bona vururken bir anda onlar gider. Tamam, şimdi bomba kulesi atarım. Yandan etkileyecek onu. Bu onunla uğraşacak. Ben de barbara biriktiririm. Şöyle barbarları atayım. Buradan şövalyeyi atayım. Şimdi bunlar sadece oyalama. Bunların ölmesi lazım. Yok, biriktirmeye devam. Tamam. Bir anda Wizard. Bir anda Wizard'da şöyle mini Pekka basacağım. Zaten onları basarken iskelet ordusunu atacağım. O kule gitti, kule gitti. Yok, gitmedi. Oha la. Bomba kulesi göndereyim. Tam yine biriktireceğim. Barbarlar artık koçbaşı atacağım. Tamam, biraz erken yapalım. İki kat iksir geldi. Bir koçbaşı. Yandan şövalyeyle destekleyelim. Bir de iskelet ordusunu attık mı?
Tamam, biraz biriktir. 8 9. Şöyle şunları önden atalım. Şu an attığım hiçbir şey umurum değil. Şu an dev falan attığım umurum değil. Bu oyunu oynayacaksanız böyle deste alın. Şimdi 100 atoda oha. Benim bombacım var da. Ha, tamam, boş ver. Bir şey. Koleksiyonumda bir şey vardı, ne acaba? Oha, dur, gerçekten mi? Lan 6 sev 136 mı gerçekten mi? İnanamıyorum. Abi bombacıyı hangi karakterle değiştireceğim ki, bir bakayım. Bombacı kulesi yerini değiştireyim diyeceğim. Dev gelirse ne yapacağım? Şövalye ile mi değiştirsem onu da o 7 seviye. Dur ya, belki bir evrim falan. Aa, dur. Tamam. Tam aslında kullanabilirim ya. Yani normalde şövalyeyi kullanırım ama benim minyonlarım da vardı değil mi? İnsanlar nedense çok minyon kullanıyor. Kullandım.
Tam eğer bu maçı kazanırsak 9 lazım. 9 gelirse bu geliyor. Bu gelirse buradan bizim hayalet de geliyor. Ne beraber hayaleti göreceğiz ya. Hayalet hayaleti ben hiç nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Oh tamam, destem güzel karışık çıkmış. Tamam, hemen onu oyalayın. Şöyle dal. İnşallah bu kadarı yoktur. Tamam, yok galiba. Tam bizimkiler oradan saldım. Şimdi biraz daha biriktirip koçbaşı göndereyim. Birazdan da Wizard. Şuradan Wizard'ı gönder. Ben arkadaşlar gram uğraşmadım. 3-4 kart attım, oyun bitti ya. Wizard'ı seçeyim ben. Vallahi Wizard'ı bana lazım ya. Wizard güçlü. Oo. Yükseltebiliyor musun? Ya vokaller iyi de ben kullanmıyorum ya. O yok artık. Yok artık. Bir de kaç seviye olabilir ki? En fazla kaç seviye atlar ki? Tam biraz anti bir karakter olabilir ama o kadar güçlü bir karakter değil ki. Ne kadar gidebilir ki daha? Ne kadar yükselebilir ki? Ne kadar o, tamam 6 seviye olmuş. Minyonlar bunu durduramıyorsa ah ne yazık hallerine.
İksir golemi. Tamam, barbar atıp arkasından şöyle bir wizard alacağım. Onlar onlarla uğraşırken bak yeminle vazgeçemiyorlar ya. Boşuna demiyorum vazgeçemiyorlar diye. Yani gereksiz bir kart bence ama kullanmalarını ben doğru bulmuyorum yani. Git barbar falan kullan ya. Yalan mı? Mesela bak mini Pekka oyundaki en önemli şeylerden bence biri. Çünkü bir vuruyor 500 can gidiyor. Sen 500 can giden bir şey biliyor musun kardeşim? Bilmiyorsun. Sen geri dön şöyle bir. Hadi bir barbar biriktiriyorum be. Hadi bir barbar be. Tamam, net bu kule gitti. Yok, gitmedi. İyi iyi. Şuradan iskelet ordusu alayım. Şu an bize bir wizard lazım. Acil. Yani şu an adam spamlayabilir. Evet, biliyorum. Tam bir iki vuracak. Hadi bir daha vur. Bakalım arkadaşlar. Oo. Felaket kulesi. Kullanmıyorum ki, neden veriyorsun ya? Tamam, bu kadar mı? Efsanevi kart mı? Vay be. Arkadaşlar bu tamam, ben neyi çıkaracağımı buldum net. Net şeyi çıkaracağım. 9 seviye olarak mı geliyor? Oha. Bir de 3. Üçlük. İnanamıyorum. Bir de bu da var. Oha. İki adam çıkartıyor. Yok artık. Ben bir de geliştirdiğimde direkt iki seviye iki kartlık veriyor. Of of of. Vallahi çok güzel. <sighs> Tamam. Güzel bir atak yapmamız gerekiyor.
Şöyle güzelimden bir pek kazılıp yanından hayalet salalım. Nasıl bir şeymiş öğrenelim. Gayet orta hasar vuruyor. Büyücüyü bırakalım. Kraliyet hayaleti barbarlarla savaşırken arkadan destek olarak gelsin. Koçbaşı attı. Klasik ya. Artık alıştım. Barbala falan. Evet, belli oluyor mesela onu atacağı. Şimdi iskelet ordusu atacağım. O bombacıyı kullanır. O bombacıyla şey yapırken ben atacağım. Bak işte bir anda patlayacak. Ben bunu biliyorum. Artık alıştım. Kraliyet hayaleti açacağım. Bak. Bu ejderhalardan enayi gibi gidecek. Yalan mı? Oo, büyücü atayım. Şu an hiç yeri değildi ya. Yanlış yere bastım. Tam biraz daha yavaşlasın. Mini Pekka. Çünkü şöyle koçbaşı basacağım. Tamam. Hadi. Tamam, çarptı. Hadi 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 hadi. İskelet ordusu dağıtmayayım. Bence toplayayım. O tane gitsin. Önemli değil valla. Şöyle basarım ordumu. Vallahi geçerim işlerinden ya. Umurumda. Bir de bunlarla uğraşıyorlar ya, en sevmediğim. Boşuna barbar koydum resmen ya. Yazsınlar diye koydum sanki. Tamam, şimdi yine iskelet ordusu koyuyorum. İki barbarım boş yere gitti. O iki barbarla ben neler yapardım. Tamam, bunu attım. Bunu da atayım artık. Ne yapacağımı bilmiyorum. Hadi be, hadi be. Büyücü atayım artık. İskelet ordusu barbarlar uğraşsın. O arada biz at. Tamam. Koçbaşı. Vakit gel kalmadı. Tamam ya, iyi karakter.
Eğer arkadaşlar videonun bu kısmına kadar durun. Eğer arkadaşlar videonun bu kısmına kadar izlediyseniz yazın ki iskelet. Parantez içinde iskeletler yazın hatta. Unutmayın, parantez içinde iskeletler. Ve burada da bir Clash Royale videomuzun sonuna geliyoruz. Bu arada kanalımda Roblox videolarım gelecek. Hem de normal Roblox videoları değil, hileli, merak etmeyin. Hadi bu videoda burada bitsin arkadaşlar. Görüşürüz.